Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. E T S iki'de şoförün araçtan inmesi gibi bazen e, sorular almaktayım. Bu konuyla alakalı size kısa bir bilgi vermek istedim. Canlar, E T S iki'de sadece garajda yürüyebilirsiniz. Serviste garaja gittiğinizde garajın içinde yürüyebilirsiniz. Veyahut da sıfır kamerası ayarlarınızı yaptıysanız sıfır kamerası kullanarak da kamerayla serbest bir şekilde gezebilirsiniz. Sıfır kamerasını açıyorum. dokuzda yükseliyorum. Klavyenin numlock tuşlarıyla açımı ayarlayıp yürüme modunda aracımın etrafında gezebilirim canlar. Tabii bu sıfır kamerası ayarlarıyla alakalı nasıl yapabileceğinizi önceki videolarımızda anlattık. O videoları izlemeyenler takip edebilir. Bu şekilde de şoförü araçtan indirebilirsiniz. Evet. Bakın bütün kamera tuşlarına basıyorum. Şoförün araçtan inme gibi bir söz konusu yok canlar. Bu da sıfır kamerası. Bu da resim çekme modu. Ancak bazı üçüncü parti modları kurarak şoförün araçtan inmesini sağlayabilirsiniz ama E T S ikinin kendi içerisinde direkt şoförü aşağıya alamıyorsunuz. Yürüyüş moduna geçemiyorsunuz garajın dışında. Şimdi F yediye bastığımızda şöyle garaja bir gidelim servise. Serviste biz yürüyüş moduna geçelim. Hemen enterlayalım abi. Şu servisin içine geçelim. Hasarımız da varmış. Hazır buraya girmişken hasarımızı da ödeyelim. Şu anda bakın canlar, servisteyiz. Şurada ayakkabı işareti var bakın. Ayakkabı işaretine tıklıyorsunuz. Ve artık yürüme moduna geçiyorsunuz. Yürüme modunda ise W ileri, S geri, D sağ, A ise sol olmak şartıyla yürüme moduyla bu şekilde gezebilirsiniz canlar. Evet. Ya da Caps Lock tuşuna basıp mouse'un da yardımıyla şöyle üç yüz altmış derece yürüme modunda kameranızı çevirebilirsiniz. Daha sonrasında ise yine şöyle W tuşunu kullanıp tekrar Caps Lock tuşuna basıp mouse'un da yardımıyla pozisyonunuzu alabilir. Bakın ablam içeride çalışıyor, gördün mü? Evet. Maalesef sadece serviste yürüyüş moduna geçebiliyoruz. Yürüyüş modundan çıkmak için ise tekrar ayakkabı işaretine tıkladığınız zaman yürüyüş modundan çıkmış oluyorsunuz canlar.
Ben şoförün araçtan inme modunu hiç yüklemedim. Şimdiye kadar bilmiyorum. İnternette üçüncü parti öyle bir mod var mı yok mu? Hiç bana rast gelmedi ama olabilir de. E, ama oyunun kendi içinde direkt şoförü aşağı indiremiyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.